Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber ne oynuyoruz?
Döner efsanesi.
Bravo, bravo, bravo. Evet, girelim mi? Girdik evet. Evet arkadaşlar. Ee, tamam, biraz reklam beklememiz lazım. Tamam. Arkadaşlar. Ee, şimdi kaç liramız var abla? altmış beş.
dört yüz altmış beş.
Ha. Tamam, başlayalım.
Şimdi başlayalım.
Tam sen patatesleri kes, ben et dur.
Bundan biraz alalım.
Evet. Tamam, hadi hadi hadi.
Ekip, ekip çalışması
Hızlı olma. Evet. Hırsız geliyor mu?
geliyor. Arkadaşlar bunu biz vereceğiz bugün.
Evet, çünkü bu gariban.
Para vermiyor diyormuşsun. Aslında veriyor, vurunca ona veriyor bize para.
Hatırlatıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bunu isteyen var mı?
Sonra gösteririz. Ama bir kişi yapsın. Bir kere kuzenlerimizle denedik. Hepimiz aynı anda bir vurduk.
on kişi. on kişi yan yana yaptık yani.
Onu olmadı.
Olmadı. Yani adam neye uğradığını şaşırdı bir an.
Patates.
Şimdi bakın vereceğim ben. Ay veremedim.
Evet.
Verdim mi?
Yanıyor.
Bakın aşağı veriyor böyle para. Döner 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 efsane.
Sonra uyuma. Bu da hemen uyuyor ha arkadaşlar.
Sana ya.
Şimdi e, şimdi katlayalım.
Merhaba ablacığım.
Ah, ye. Ye.
Ya veremiyorum. Şuna meyve suyu versene.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ha. Paraları topla. Üf, adam ne çok verdi ama. Sen dilenciye verdin.
Hı hı.
Aldın mı parayı?
Evet.
Gö- söyleseydin de. Tamam, ben video sonunda bakacağım. Otomatik ekmek geliyor. Bekle.
Unuttum otomatik ekmek geldi.
Ben de ya.
Şöyle al bakalım. Şu kolaları hemen güzel olurum. Al abi. Aa, Einstein gelmiş.
Hı. Evet, patates keselim.
Aa.
Patates. Hı hı. Tamam. Bayağı bir para kasalım.
Evet, evet, bugün bir şeyler alacağız arkadaşlar sizinle beraber.
Döner kesme aleti yapak.
Bilmiyorum.
Otomatik.
Otomatik peçete şeyi yapalım bence.
Allahu Ekber. Gidiyor.
Aa, ağzını sıçmasın. Ne yapacağım?
Şöyle ver hızlıca.
Bu para verir.
Bizi dövmeden versin. Ay Einstein'ı unutmuşuz.
Ay öf. Anlaştık bir de diyor ya.
Kim?
Göbekçi.
Ya. Kasım Usta. Al abla. Şöyle.
Arkadaşlar abone olun. Brawl Stars gizem videoları gelecek.
En son attığımız videoya yüz like gelirse gizem videomuz da gelecek.
Aa yandı. O kadar video gelmiyor. Like gelmiyor.
Belki geldi. Değil mi arkadaşlar? Biz yaparız. Şöyle adam açlıktan geberdi.
Tamam ben poşetliyim. Aha bak bu bir tane istiyor.
Verdim ya. Ya buna verseydin keşke.
Hı.
Neyse. Ay adam dövelim biz bir. Paralarımızı al.
Bak adam öyle bir koşuyor.
Biz de çaldırtmayız paralarım, paralarımızı diyorum. Paralarımız. Aa gün bitti ya. Çok hızlı bitti.
Hı.
Bakalım bugün iki yüz dört lira kazanmışız. Reklam izlemeyeceğiz.
Tamam. Ne yaptı?
Şu eve giriyoruz. Şimdi arkadaşlar bakalım dükkana bir şey alabiliyor muyuz? Kesin al.
Her şey çok pahalı.
Çok özür dileriz.
Ee,
Biz fakiriz, alamıyoruz bir şey. <laughs> Dur.
ne alalım?
Şimdi ne alabiliyoruz? Bu para toplama şeyini almayalım. Zaten kendimiz toplayabiliyoruz.
Evet.
Dürüm kendisi yapıyorum şöyle.
Kendisi hepsini.
Hı hı. Hayır. Sarı yok. Bundan alacağız para biriktirip biz arkadaşlar.
Bu çekiş ne?
Etrafı düzeltiyor. Hırsız maalesef bizim paramıza göz dikmiş. Neyse diğer güne geçelim.
Tamam. Evet. Kaçıncı gündeyiz? yirmi yedi. Bir hafta olmaya başladı.
Hmm, biz bayağı ilerlemişiz.
Siz yokken önceden başlamıştık.
Sonra. Evet.
Arkadaşlar bu video galiba ünlü oldu. Çünkü nedense herkes çekiyor. Biz ablamız ya oynuyordu. Abla deyince de yani kuzen olarak biz de dedik bunun videosunu çekebilir miyiz diye düşündüm.
Aslında biz ilk Sese Gel'den görmüştük. İzliyorduk kuzenlerimle. Sonra dedik ki biz de yükleriz.
Biz mi?
<laughs> Sonra yükledik işte.
Öf. Ben ikide bir bu patatesi eliyorum. Patatesi biraz ben yapayım. Patates.
Oh.
Ah. Biz niye bu kadar yavaşız da?
Önümde sadece gerçek insan. Meyve suyları keşke çıkarsaydı.
Ar Aa. Şey.
Neyse sıkıntı yok.
Tam Arabistanlıya ver.
Arkadaşlar biz bunları isim taktık. Biz üstüne kuzenimizin ismini bile koyduk.
Ah. Ee, yandı.
Nedir ya? Dikkat et. <laughs> Şuna versene.
Bekle. Öf.
Ver.
Ver parayı.
Şuna bir tane ver kolayı.
Evet. Daha ne istiyor?
Adama kola vereceğiz ya. Sarı istiyorum.
Hı. Eh. Bunları.
İşte çok çabuk zaman geçiyor ya, anlamıyoruz.
Öf. Şimdi bunlar hemen hızlıca katılıyor.
Ay işte bir şey diyeceğim. Ben bunu aldığımda çok pişman oldum ya.
Pişirme.
Boş iş ya. Gerçekten çok üzüldüm paramı.
Bence gerekli. Daha iyi oluyordu.
Ya tadı... Aa.
Aa, Yusuf amca gel.
Yusuf'un amcası gelmiş.
Hı.
Dur dur.
O iki altın verdi.
Ay meyve suyları unutmuşum.
Ah be.
Bıçak nereye uçtu? Ah be.
Ne oldu? Aa, dilenciye bak sen.
Neler neler. Ay.
Vermeyeceğiz onu. Aha gitti.
Niye?
Dilenci.
Aha.
Verek. Adam çöp attı ya. Dilenciye vererek tamam.
Tamam hadi şunlar pişince al. Ben içecekleri stokluyorum, onları veriyorum. Parayı alsana.
Sen alsan.
Ya. Hı. Şimdi ver bunu. Ver bir tane. Ver. Ay meyve suyu ver.
Hayır ya. Uy.
Oo,
Abla öyle bir insanı korkutuyor mu?
dövdüm arkadaşlar ya. Burası benim ekmek teknem.
Evet. İki dakika video. Evet arkadaşlar, şu an bu kadar katılabildik. Ee, şu an ne alacağımızı bilmiyoruz. Sence ne alak abla?
Maya şey şunlar ekşisinden alabiliriz aslında.
Alak.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
Nar ekşisi arkadaşlar.
Tamam aldık.
Hayır şöyle yirmi yedi liramız kaldı.
Ee, fakiriz.
Ama bir dakika.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın.
Hmm. Tamam. Arkadaşlar onun kafasına vurun. Bütün paralarını döküyor. Görüşürüz. Herkese bay bay. Başka bir şey demiyorum.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like
Bay bay.